Evet arkadaşlar, ikinci Minecraft videosuna hepinize hoş geldim diyorum. Ve bugün Minecraft'ta bulduğumuz köyü yağmalayacağız. Evet, bulduğumuz bu köyü arkadaşlar sömüreceğiz. Açıkça konuşuyorum. Bizde yalan olmaz. Gerçek böyle çatır çutur söyleriz. Yağmalayacağız. Her şeylerinizi alacağız. Donunuzu bir alacağım köy. Şimdi yani duymadık etmedik demeyin. Ben sizin donunuzu alacağım. Yataklarınızı alacağım. Her şeyinizi alacağım. Meyvelerinizi alacağım. Onu da alacağım. Bunu da alacağım. Alacağım da alacağım işte. Şimdi arkadaşlar Minecraft'ın birinci bölümünde köyü bulmuştuk. Şimdi ikinci bölümde en baştan en sona köyü yağmalamak istiyorum. Hiçbir nokta boş kalmasın istiyorum. Tamamdır. Şurada ev var mı? Bakayım. Yok, ev gibi de yapmış adamlar ha. Şurada batık mı var bir? Bakayım. Ne batığı be. Pih. Yokmuş. Tamam, bakalım burada. Bir tane saman balyası var. Saman balyalarını alırım. Şimdi almayacağım ama. Hop. Sarı yatak severim arkadaşlar. Sarı yatak. Uy çocuk. Minik çocuk. Ama ben diyorum şimdi ya. Ben şimdi bunu böyle yapmayayım da. Ne oluyor be? Ev çok küçük arkadaşlar. Buna kaç deniyor ya? 1+1 mi deniyor? Bilmiyorum ama ben birazdan uyu sarı yatak bir tane almam bunda ya. Yazık. Bir tane aldık yeter. Burada domuzlar var. Bu domuzları da keserek arkadaşlar. Gözümüz açık olsun. Bu domuzları da keser, etini pişiririk. Domuzlar açlığı iyi doyuruyor. Tamam, buradaki evde köyün fakir evleri bunlar. Fakirler yatıyor arkadaşlar burada. Bunu da kapatayım bir. Buraya da ben şöyle bir yapayım. Yeniden doğma noktası burada doğalım. Ya, tamam da. Size 1000 IQ golem öldürme taktiği de göstereceğim. Hiç merakınız olmasın. Tamamdır. Köyün alt kısmını elledik. Ne? Şuradan çiftçiden bir takas var mı? Ne takas yapıyorum? Abi bir takas. Abi takas. Ha abi dur ya. Bu çiftçi ne lazım be? Abi takas takas. Hadi. Üf, gör niye geri gidiyor ya takas. Hadi. Uy abi üzgünüm, abi üzgünüm. Ne yaptı ya? Usturdu mu üstümüz abi?
Abi tamam, yerim aşağıda, kafam aşağıda. Ver artık şu takası abi. İçinden geçti köylünün, takas yapmıyor be. Hop tamam, sonunda arkadaşlar. Sonunda takas yapmayı ikna ettim köylü. Üstünde neler işte diyelim. Zümrüt'ü buna veriyor. Tamamdır. Bu da zümrüt. Zümrüt'ün karşılığında ne verim ona? Cadı kazanı versek. İstemiyorum. Sarı yatak vereyim abime. Güzeldir sarı yatak. Vereyim abime. Bunu da istemiyorum abi. Ne istiyorsun? Uy, ne hemen gece oldu be. Ya. Uykumuz geldi vallahi. Ben şuradaki evin içine bir sokulayım. Sokulacak bir yerimiz vardır bizim de. Oh, hadi iyi geceler herkese arkadaşlar. Biraz uyuyalım. Oğlum gece oldu, herkes evine gitti. Uyu hadi. Tamamdır. Bu evde de sandık çıkıyor arkadaşlar. Bu sandığı da öperiz bu avucundan. Burada yataklar var. Dıdıt dıt 3, 2, 1. Sanki Brawl Stars'taki şeye benzedi kutu açılımı videolarına. Bir fakir köymüş. Yani fakir. Bir gün bir tane köy bulacağım onu galiba adam şeye altın parçası galiba çeyrek altın almış, böyle yavaştan biriktiriyor altınlarını. Bu da olabilir ya. Ne yapak? Altın parçası aldık. Aa, yiyek var patatesi. Kutuyu kıracaktım ama. Hadi. Koş meşe ağacım. Hadi kır. Hop. Kutularını alırım. Neden? Bakın. Şimdi adam düşünecek. Kutularını neden aldım? Bunun hırsızlıkla hiçbir alakası yok. Şimdi adam gelecek. Bakacak kutusunun içine. Yani kutusunun içine. Kutusunun içi boş. Bomboş. Diyecek ah ben ne yaptım? Ne ettim? Diyecek. Tasalanacak. Ama böyle kutusu olmazsa adam diyecek benim kutum hiç olmadı ki. Kutum öyle bir şey mi vardı diyecek yani. Mantıken adamın içinin boş görmesinden daha iyidir bence yani bu. Kendime anlattığımı düşünmüyorum. Çünkü anlatamadığımı düşünüyorum. Hadi ya. Şuradaki suyun içine girekse. Bazen oyun böyle kapı açılmıyorsa biz de kırar geçerik. Allah Allah.
Bakın arkadaşlar, köyler gibi bu köylerin adı da salak. Uy ne tatlısın sen. Tamamdır, biz bu evi yağmalamadık. Hangi evi yağmaladık? Uy adam teras ev yapmış. Hangisi lan bu? Gelin lan. Hiçbir şey görmedim, duymadım, bilmiyorum. Ya bizim de bir tezgahımız olmasın mı be arkadaşlar? Uy be. Tamamdır arkadaşlar, adamın donuna kadar alacağım demiştim. Çünkü ben şimdi almazsam şimdi size haksızlık etmiş, size yalan söylemiş olurum. Yani bütün modum ondan. Şu simyacı şeyini alayım ben bir. Ya biri mi gitti lan? Bu köy bizi çok ilerletti. Ben en son bu simyacı şeyini şeyden almıştım. Köyün bir tane, şimdi köyün üstüne de bakmış oluruz. Zombi köy vardı, oradan almıştım. Şuradaki eve girmek istiyorum. Bayağı da büyük bir köymüş ha. Şuradaki ev güzele benziyor. Oraya girdik sanki. Hadi. Merdiven çalsam mı ya? Yani evimizde merdivene ihtiyacımız olur belki. Duyduğum gibi o kadar da olmasın dediğinizde. Tamam arkadaşlar, olmasın. Suya düşecektim. Köyde de şey bola. Neydi koyun? Şuradan bir şey mi var? Yok. Tamamdır, bu hangi ev bakalım. Yok yok, girmeyelim biz bu eve. Biz bu evi görmedik, duymadık, bilmiyoruz. Tamamdır. Köyün bu kısmını hallettiğimize göre, yani çaldığımıza göre sizin de açık bir dille konuşayım. Başka köyün bir kısımları kaldı mı? Şuraya bakıyorum. Uy, oraya bak. Ah. Girsene oğlum. Adam alta gizli geçit mi yapmış? Bu ne be? Adamın fantazisi varmış galiba. Merak ettim şu neyse. Kızıyorum. Neymiş?
Fıçı. Acaba var mı bura? Ah, çok teşekkürler. Zaten çalınmıştı ya bizimki de. Hatırlıyorsanız birinci bölümde cadı ablacığımız kaldı. Şu kapakları çalmayacağım. Yazık. Fakirin fukaranın. Ya da çalsam mı fıçı, alkol içiyorlardır belki. Hop. Demir golem seni de indireceğim. Göreceksin sen fazla demir ediyorsun. Hop. Ya bakın. Bakın adamlar üstümüze kapıyı kapatıyor. Abi dur. Çekil. Takas edelim bir. Takas edecek neyimiz var? Ne bu? Bu ne? Bu ne? Abi çok şey istiyorum. Yok. Bizde o kadar şey yok. Kil acaba şunlar mı? Hiç. Benim işim var. Hadi. Yallah. Yallah. Öldürsek acaba üstünden bir şey çıkıyor mu ya bunun? Hadi. Hop hop. Hadi hadi. Ne çıktı? Ne çıktı? Ne çıktı? Tüh be, bir şey de çıkmadı. Ama ben şunu kırarım arkadaşlar. Neden? Köyün aletlerine ihtiyacımız var. Bu bölüm biraz baymış olabilir ama arkadaşlar bunları yeni evimizde falan bayağı kullanacağız, biliyorsunuz siz de. Tamam. Bunu da aldığımıza göre evden çıkabiliriz. Adamın da üstünden bir şey çıkması keşke çıksaydı ama gönül isterdi ki çıksın ama çıkmadı. Yapacak bir şey yok. Beni de baydı biraz ama yapacak bir şey yok. Daha da baydı beni ama yapacak bir şey yok. Ben de evin girişini alacağım be. Ay bu kadar yükseği neden yaptınız belediye başkanınızın evime? Vallahi. Hadi arkadaşlar. Hangi fakirin evi bura be? Hangi fakirin evi? Kimsenin de böyle yok mu ya, böyle bir bakacağız böyle içinde diamond elmaslar falan filan da. Arkadaşlar farkındaysanız bu köylünün kafası biraz kalın oluyor. Fark ettiğiniz gibi. Çocuk sana takas yapabiliyor mu? Belki sana taşı oyuncak diye satarım. Yapıyor mu? <gasps> Uy yazık, nasıl bakıyor?
Motor üstümden geçseydin yani. Yavaş yavaş bölümün sonlarına yaklaşıyoruz. Evlerin çoğunu talan ettik. Ama gönül... Bu da ne? Bu kimin? Simya standı. Oy. İkinci simya standımız da olsun. Biz bilim insanıyız arkadaşlar yani. Simya standıyla ne yapacağımızı yorumlara yazarsanız çok memnun olurum. Çünkü ben fazla bir şey bilmiyorum. Şu iki katlı eve girmedim gibi geliyor. İnşallah girmemişim çünkü iki katlı evlerden loot çıkıyor. Loot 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 loot. Girdim galiba ya ben bu eve. Aa evet girmiştim, hatta sandığını çöküp almıştım, hatırlıyorum. Bölümün başı gibi. Tamamdır, bu köyde fazla alınacak bir şey kalmadı aslında. Köyden yavaş yavaş uzasak mı? Şunlar ne ya? Bakayım bunlar ne? Yün mü? Ayıp lan size. Millet yün bulamıyor be. Yün bulmak için kaç saat dolanıyor koyun bulmak için. Siz burada yünleri israf ediyorsunuz arkadaşlar. Ben bu yünleri alırım. Katma değer vergisi bunlar. Biz yün bulmak için ne kadar uğraşmıştık hatırlıyor musunuz? Gelin koyunlarım. Gelin siz de böyle sizden et çıkarayım. Taş kesicime gerek yok. Buraya mı koymuşum ben taş kesiciyi? Bu taş kesiciyi bir daha elime almayacağım. Ah ne güzel bir görüntü değil mi arkadaşlar? Durun ben şu fotoğrafı bir alayım. Tamamdır, küçük resim yaparım. Hop şuraya da yatağımızı da kapatak. Şu kapıyı da kapatak. Sıcacık evim. Başka ne isterim ben? Biraz elmas olabilir.
Ah, her tarafımda tutulmuş. Evet arkadaşlar, bugün köyden ayrılacağız. Son bir rutuşları yapacağım. Sonra videoyu kapatacağım. Mesela şu bal kapaklarını alacağım. Ha, size söz verdiğim bir şey de vardı, doğru. Size söz verdiğim gibi şeyi de yapmak zorundayım. Bakın Malat'a bakın, hala aynı. Hala aynı curcuna. Size söz verdiğim gibi şuradaki demir golemi keseceğiz. Keseceğiz. Nasıl keseceğimizi, nasıl kısa yoldan demir golem kesilir. Ben var ya. Nasıl kısa yoldan demir golem kesileceğini size anlatacağım. Onun için şuradaki çitlere biraz ihtiyacımız olacak. Çok tatlı. Artık düşündüğüm son rutuşları da diğer bölüm, 3. bölümde son şeyleri alıp yaparım. Tamamdır. Şunlara bakalım kaç tane olmuş. 5 tane. Hemen şunu şuraya koyuyorum ve başlıyorum. Golem kim? Yavru golemim benim. Son diğer üçüncü bölümde de şeyleri yaparım artık. Köyün erzaklarını toplarım. Golemciğim, yavrum, minnoşum, gelsene. Korktu kaçtı arkadaşlar. Nereye saklandın golemciğim? Zaten hep de böyle oluyor ha. Ben tam golemi kesmeye gideceğim an golem etrafta yok. Allah Allah. Gel abicim. Şuradan hemen golemin böyle yapacağız. Ay.
Makine havayı çalıyor.